Herkese merhaba. Bu hafta A101 markete gelecek indirimli ürünleri birlikte inceliyoruz. Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması 500 gram, fiyatı 99 lira 50 kuruş. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gram, fiyatı 199 lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 500 gram, fiyatı 145 lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 350 gram, fiyatı 105 lira. Kaanlar az yağlı taze peynir 1 kilogram, fiyatı 159 lira. Heynes süzme tam yağlı taze beyaz peynir 500 gram, fiyatı 75 lira. Baş kaymaksız yoğurt 1,5 kilogram, fiyatı 75 lira. Eker yarım yağlı yoğurt 5 kilogram, fiyatı 179 lira. Torku yoğurt 5 kilogram, fiyatı 179 lira. Yörsan yarım yağlı yoğurt 5 kilogram, fiyatı 179 lira. İçim yarım yağlı yoğurt 5 kilogram, fiyatı 179 lira. Familya ayçiçek yağı 5 litre, fiyatı 449 lira 50 kuruş. Marmara Birliği kuru sele siyah zeytin, fiyatı 219 lira. Cumhuriyet dana kangal sucuk 350 gram, fiyatı 379 lira. Ovadan baldo pirinç 2,5 kilogram, fiyatı 184 lira 50 kuruş. Nuh'un Ankara arpa şehriye, fiyatı 25 lira. Nuh'un Ankara spagetti makarnası, fiyatı 25 lira. Nuh'un Ankara fiyonk makarnası, fiyatı 25 lira. Nuh'un Ankara yüksük makarnası, fiyatı 25 lira. Baştacı dana döner, fiyatı 152 lira 50 kuruş. Baştacı dana döner, fiyatı 152 lira 50 kuruş. Pınar süt, fiyatı 15 lira. Pınar Kido çilekli süt, fiyatı 13 lira 50 kuruş. Pınar Kido kakaolu süt, fiyatı 13 lira 50 kuruş. Pınar Kido kakaolu süt, fiyatı 13 lira 50 kuruş. Pınar Kido muzlu süt, fiyatı 13 lira 50 kuruş. Eti Burçak buğdaylı bisküvi, fiyatı 53 lira. Eti Karam gurme bitter çikolata kaplı Antep fıstıklı kremalı gofret, fiyatı 44 lira. Nestle Antep fıstıklı çikolata, fiyatı 49 lira. Torku sütlü çikolata, fiyatı 34 lira 50 kuruş. Ülker çilekli sütlü kare çikolata, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Eti Tutku kakao kremalı mozaik bisküvi, fiyatı 18 lira 50 kuruş. Eti Puf marshmallowlu kakaolu bisküvi, fiyatı 4 lira 75 kuruş. Nuh'un Ankara burgu makarnası, fiyatı 25 lira. Ülker çubuk kraker, fiyatı 7 lira 50 kuruş. Eti Puf marshmallowlu karışık bisküvi, fiyatı 4 lira 75 kuruş. Torku Favorimo sade kek, fiyatı 99 lira.
Torku Favorimo sade kek fiyatı 99 lira. Ozmo Hoppo çikolata kremalı bisküvi fiyatı 99 lira. Nello fındıklı bar çikolata fiyatı 25 lira. Eti Puf marshmallowlu tuzlu karamelli dolgulu bisküvi fiyatı 5 lira. Nestle Crunch patlamış pirinçli fındık kremalı gofret fiyatı 99 lira 50 kuruş. Ülker Metro Bar çikolata büyük boy fiyatı 15 lira. Ülker Albeni Bar çikolata büyük boy fiyatı 16 lira. Ülker Albeni Bar çikolata büyük boy fiyatı 16 lira. Pemp Sıppeke Jelibon şeftali yumuşak şeker fiyatı 29 lira 50 kuruş. Bebeto Vakistik Vitez fiyatı 24 lira. Jelibon karpuz yumuşak şeker fiyatı 29 lira 50 kuruş. Eticin portakal soslu bisküvi fiyatı 48 lira. Eti cici ve bisküvisi fiyatı 37 lira. Eticin çilek soslu bisküvi fiyatı 48 lira. Eticin çilek soslu bisküvi fiyatı 48 lira. Eti burçak sütlü çikolatalı bisküvi fiyatı 30 lira. Eti Nero kremalı kakaolu bisküvi fiyatı 72 lira 50 kuruş. Eti Gong ballı hardallı mısır pirinç patlağı fiyatı 12 lira 50 kuruş. Eti kurabiye yulaflı yer fıstıklı kakaolu kurabiye fiyatı 48 lira. Eti Brown Intense çikolatalı fiyatı 59 lira. Eti Brown Intense karamelli fiyatı 59 lira. Eti Gong mısır pirinç patlağı fiyatı 18 lira 50 kuruş. X-Roll muzlu kremalı bisküvi fiyatı 26 lira 50 kuruş. X-Roll çilekli kremalı bisküvi fiyatı 26 lira 50 kuruş. Eti Brown Intense Antep fıstıklı çikolata kaplı kakaolu kek fiyatı 19 lira. Eti Brownie Selection çikolata soslu fındıklı kek fiyatı 84 lira 50 kuruş. Eti Kraks peynirli çubuk kraker fiyatı 15 lira. Eti Kraks peynirli çubuk kraker fiyatı 15 lira. Eti Kraks baharatlı çubuk kraker fiyatı 15 lira. Kek mini çikolata kremalı kek fiyatı 42 lira. Eti tartini frambuazlı turta fiyatı 30 lira. Eti puf marshmallowlu orman meyveli dolgulu bisküvi fiyatı 5 lira. Eti Benimo marshmallowlu çikolata kaplı bisküvi fiyatı 69 lira. Eti Gold çikolatalı gofret fiyatı 10 lira 75 kuruş. Tadım kabak çekirdeği fiyatı 81 lira 95 kuruş. Tadım tuzlu ay çekirdeği fiyatı 42 lira 50 kuruş. Tadım bol tuzlu ay çekirdeği fiyatı 42 lira 50 kuruş. Tadım tuzlu yer fıstığı fiyatı 53 lira 95 kuruş.
Eti Bidolu kakao kremalı yer fıstığı parçacıklı gofret fiyatı 28 lira. Eti Etimek fiyatı 40 lira. Eti Etimek fiyatı 40 lira. Eti combo çikolata kaplı bisküvi fiyatı 22 lira. Ülker Maxi çikolatalı gofret fiyatı 13 lira. Nestle fındıklı çikolata fiyatı 42 lira 50 kuruş. Eti Bumbo portakal aromalı kakaolu bisküvi fiyatı 24 lira. Ülker Altın Başak Taco aromalı kinoalı çerez tahıl cipsi fiyatı 13 lira 50 kuruş. Milka Coconut Bubbles çikolata fiyatı 59 lira 50 kuruş. Milka Cappuccino Bubbles çikolata fiyatı 59 lira 50 kuruş. Ülker Gido Maxi Gofret fiyatı 24 lira. Ülker Şokonat çikolatalı fındıklı Maxi Gofret fiyatı 24 lira. Omo Beyazlar toz deterjan fiyatı 329 lira. Omo Renkliler toz deterjan fiyatı 329 lira. Perwoll siyahlar sıvı çamaşır deterjanı fiyatı 219 lira. Perwoll siyahlar sıvı çamaşır deterjanı fiyatı 219 lira. Perwoll renkliler sıvı çamaşır deterjanı fiyatı 219 lira. Bu haftaki ürünler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.